Bir soy ağacı sorusu. Beraber bakalım. İnsanlarda karakter aktarımı bezelyeler ile benzerdir. Aşağıda bir ailenin saç rengi bakımından kalıtımını gösteren soy ağacı verilmiştir. Sarı renge boyanmış bireyler sarı saçlı kişileri temsil etmektedir. Buna göre birinci ve ikinci numaralı kişilerin genotipleri hangisi olamaz? Arkadaşlar bizim için önemli olan bilgiyi parantez içinde vermiş. İnsanlarda kahverengi saç geni sarı saç genine baskındır. O zaman kahverengi saç genine büyük R diyecek olursak, sarı saç genine ise küçük r diyecek olursak işlemlerimizi bunun üzerinden yapmaya çalışalım. Burada gösterilmiş olan dişi sarı renkli ise küçük r küçük r olacaktır. Çünkü çekinik gendir. Burada gösterilen erkek yine aynı şekilde çekinik gene sahipse küçük r küçük r olacaktır. Soy ağacını denkleştirdiğimiz zaman arkadaşlar ister istemez buradaki dişiden her zaman küçük r gelecektir. O zaman burası baskın olduğuna göre buradaki dişimiz bir diğer özellik büyük R olacaktır. Yani kahverengi. Çaprazlama yapalım. Birinci ile birinci büyük R küçük R. Birinci ile ikinci büyük R küçük R. İkinci ile birinci küçük R küçük R. Aynı şekilde ikinci ile ikinci küçük R küçük R. Oluşan genotipleri bulmuş bulunmaktayız. Hangisi olamaz demiş. Birinci heterozigot kahverengi olabilir. İkinci heterozigot kahverengi olabilir. Birinci homozigot kahverengi. Arkadaşlar homozigot kahverengi olabilmesi için büyük R büyük R olması gerekiyordu. Bu olamaz. Diğer şıklarımıza da bakalım. Homozigot sarı, homozigot sarı olabilir mi? Evet. İkisi birbiriyle aynı. Homozigot sarı, evet. Bu da olabilir. Heterozigot kahverengi olabilir. Homozigot sarı olabilir. Bu şıkkımız da isteğimizi karşılıyor ama B şıkkımız olmuyor. Yanlış şıkkımız B.